Yolcuyu bilirsiniz. Hani çölde susuz kalmış bir adama rastlar. Merhamet eder, durur ve devesinden inip su ikram eder. Fakat su ikram edilen adam suyu almadan deveye atlar ve kaçmaya başlar. Deve sahibi ardından seslenir. Sakın bunu kimseye anlatma. Hırsız merak eder. Acaba devesini kaptırdığından mı böyle seslenmektedir? Ardından bu yolcu döner ve sorar. Neden? Eğer sen bunu anlatırsan bir daha çölde susuz kalan birini gördüklerinde insanlar durmayacaklardır. Ne kadar haklıydı değil mi? Kalbinizi yokladığınızda siz de kötü olayların anlatılmasıyla beslenmiş, güvensiz, itimatsız, umutsuz bir kalp mi buluyorsunuz? Suizanın, ümitsizliğin doruklarında yaşadığımız şu günlerde iyi bir habere ne kadar ihtiyacımız var değil mi? Öyle dermiş Peygamberimiz Aleyhisselam. Eve gelince Ayşe annemize konuş ey Ayşe dermiş. Konuş da içimiz ferahlasın. Ve Ayşe annemiz Allah'ın rahmetinden, merhametinden, peygamberin şefkatinden, dünyanın faniliğinden bahsedermiş. O konuştukça peygamberin üzüntüsü dağılır, yüzüne bir tebessüm gelir ve Rabbine şükredermiş. Bize ne oldu da şükür yerine hep şikayet eder olduk? Bu geçici dünya asıl gayemiz mi oldu? Amel defterimiz kapandı da her şey sona mı erdi? Hala her nefes bize tanınmış bir fırsat değil mi? Niye unuttuk? Neden pes ettik? Bizler için şimdi her şeyin iyi tarafına ve güzel yönüne ve ferah verecek yüzüne bakmak lazımdır ki manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin, geçici haller nazarı dikkatimizi çekip kalbimizi meşgul etmesin. Videomuzu içinin ferahlamasını istediğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Yüzüm yok sana gelmeye, gelmeye. Defalarca bozup yeniden tövbe. Ama bilirim merhametlisin. Şu aciz kulun geri çevirmezsin. Benim ömrüm uzun olsa ne fayda, eninde sonunda yolum mezara. Bırakmaz girem hiç kimseyi başka. Başka yol yok bize de Kavuşmaktan. Sensiz geçen bir dakika israftır. Seni bilmeyen insanlar ziyanda. İbadetimi kabul et Allah'ım. Ben pişmanım geldim huzuruna. Sensiz geçen bir dakika israftır. Seni bilmeyen insanlar ziyanda. İbadetimi kabul et Allah'ım. Ben pişmanım geldim huzur.